Ya bugün e, bir e, Erden Timur'a bir itibar suikasti şeklinde bir e, video yayınlandı. Ve ben Erden Bey'le de bugün de görüştüm. Erden Bey gerçekten çok kibar bir insan, çok naif bir insan ve konuştuğu zaman da e, böyle insanların kalbine hitap eden bir insan. Ve e, ben Erden Bey'le şimdi görüşmüyorum. Erden Bey benim on yıllık yaklaşık bir arkadaşım, dostum, şu an yöneticim. Gerçekten çok değerli bir insandan bahsediyoruz. Ve kendini tasavvufa adamış bir insandan bahsediyoruz. Tasavvufla yatıp tasavvufla kalkan e, ve kalp gözü açık dediğimiz bir insanlardan bir tanesidir. E, bir de çok yumuşak olduğu için, çok naif bir insan olduğu için de e, yeri geldiği zaman bazı kesimler tarafından eleştirilebilen bir boyuta geldi. Şu anki hatta ta, e, transfer döneminde şapkadan tavşan çıkardığı için de değişik e, taraflardan e, darbe üstüne darbe vurulmak isteniyor. Ve bir e, fotoğraf paylaşıldı, hatta bir video paylaşıldı. Bu videoda da e, kendisini farklı e, şekilde söylendirilen bir insan e, diye tanıtıldı e, oradaki hanımefendi. Oradaki hanımefendi de Cemal Nur Hanım. E, hatta orada bir Galatasaraylı liseli bir abilerin, yani orada bir grup var, Galatasaray liseli bir grup. Orada Mevlüt var, Mevlüt'e gidildi, gidilmiş. Ve e, bu hanımefendiyi de e, farklı şekilde konumlandırmışlar, farklı şekilde adlandırmışlar. Aslında öyle bir durum söz konusu değil. Hanımefendi e, Kyoto'da üniversitede eğitim vermiş, tasavvuf üzerine kürsüler açmış. Amerika'da tasavvuf üzerine kürsüler açmış bir insan.
Konu az çok anlaşıldı.
Evet.
Ee, biz Galatasaray'ın açıklamasını da paylaşalım.
Tamam.
Ee, Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Sayın Erden Timur hakkında bazı yayın mecralarında yapılan karalama amaçlı, maksatlı ve hiçbir gerçeklik payı olmayan haberleri şaşkınlıkla takip etmekteyiz. Zamanlaması son derece manidar olan bu saldırıların altında yatan gerçeğin yirmi üçüncü şampiyonluk yolundaki kararlılığımızdan duyulan korku ve endişe olduğu aşikardır diyor açıklamada. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'ndan yönetimine, teknik heyetinden futbolcularına, taraftarlarından tüm camiasına kadar bir bütündür. Bu vesileyle bir kez daha hatırlatmak isteriz ki bu tür manipülatif haber ve yorumlar bizleri birbirimize daha da fazla kenetler ve Galatasaray kenetlendiği zaman önünde hiçbir güç duramaz diyor Galatasaray e, Spor Kulübü yaptığı e, açıklamada. E, Twitter'da da e, çok fazla gündem oldu bu konu.
Evet.
Ee, biz de yayına girmeden hemen önce Galatasaray'da gereken açıklamayı, resmi açıklamayı bu şekilde e, yaptı. E, çok da üstünde durmamıza e, gerek yok. E,
Bence de zaten Galatasaray'da e, açıklamasını yaptı. Erden Timur da söyleyeceğini, Erden Timur da çıkıp açıklama yapmaz yani. Şöyle oldu böyle oldu diyecek bir insan da değil, karakterde bir insan da değil.
hı hı.
Gerçekten hani tanıyan tanır, tanımayan da televizyonda ya da açıklamalarda gördüğü gibi tanır.
E, gerçekten çok naif, çok kibar e, ve bir şey söylediği zaman karşısındaki insanın durumunu yoklayacak şekilde söyler. Yani zarar görecek mi ya da söylediğimden alınır mı şeklinde bir demeç verebilen e, bir insandan bahsediyoruz. Ama gerçekten bu sene çok iyi işler yaptı. E, yaklaşık yirmi sekiz milyon euroya Arsenal'a transfer olmuş bu Torreira'yı, yıllık bonuslarla beraber vergisiz altı yedi milyon euro kazanan futbolcuyu Galatasaray'a getirebilmek büyük bir başarı. E, diğer taraftan e, Mertens gibi dünya yıldızı bir futbolcuyu e, bir artı bir anlaşma yapıp da ikisini aynı uçağa getirip Türkiye'ye getirip hatta ikisiyle beraber de çıkmayıp, ya düşün iki futbol, ben öyle bir futbolcu, biz çok yönetici gördük zamanında. Beşiktaş'ta da gördük, Fener'de de gördük, bütün takımlarda gördük. Yani iki futbolcu getirdiği zaman yanlarında çıkıp poz vermeler, öyle bir poz verecek bir insan değil. O futbolcular çıktığında arka kapıdan kaçıp giden bilen. Çünkü sonuçta sahne o futbolcudan diyebilecek bir insandan bahsediyoruz. Ben e, Erdem Bey'i de e, tebrik ederim. Güzel işler yaptı bu sene. Ama maalesef geldiğimiz noktada meyve veren ağaç başka kesimler tarafından taşlanıyor.
Söylenenlerin herhangi bir şekilde ciddiye alınmadığını aslında Galatasaray Kulübü yaptığı paylaşımla belirtmiş, onu
Hı hı.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
söyleyebiliriz. Tabii ki buyurunuz.
Şimdi Erdem Bey'e geçmiş olsun diyelim. Fakat bu ülkenin koca koca haber portalları, ciddi basın kuruluşları, ciddi ekran yüzleri, başı sonu belli olmayan videolarla kesin karar veriyorlar. Kendilerini bir yargıcın yerine koyuyorlar. Bunun aynısı bana da oldu. Ben pandemi döneminde, ilk dönemlerde Muslera ile ilgili bir yorum yaptığımda, mecazi bir, e, ironik bir yorumu başı sonu olmayacak şekilde Galatasaray taraftar portalları diyelim bazıları, belki Galatasaraylı değil o hesapların adminleri, linç ettirmeye çalıştılar ve bu ülkenin cebinde basın kartı olan adamları da bunun üzerinden yorum yaptılar. Niye? Efendim işte nerede çıktı? Şu kanalda. Yüklen. O kanalda çıksan yüklenme. Tamamen bundan dolayı ve sadece Twitter'da kurgulanmış, başı sonu kesilmiş bir video üzerinden. Ve benden özür dilemediler. Ben gene de gittim, hani yanlış anlaşıldım. Muslera, ben çok severim Muslera'ya. Yani hayatımda gördüğüm en efendi yabancılardan biri. Siz nasıl böyle bir şey çekersiniz? Bu ülkede böyle insanlar var. Bak, bu ülkede böyle insanlar var. Bunu Melike sen de yaşayabilirsin. Ben de yaşayabilirim. Serhan Türk de yaşayabilir. Bir yorum üzerinden. Ben o yüzden sosyal medyadaki görsellerin hiçbirine inanmıyorum.
Kendim tanıyorum diyorsun.
İnanmıyorum. Ben çünkü sosyal medya, Elon Musk kavga etti ya, ben bot hesap istemiyorum dedi. Yani adam tehdit edildiğini söyledi.
Sen bot hesaplarla nasıl mücadele ediyorsun diye. Nasıl bir güçtür bu? O yüzden ben o bataklığa inanmam. Ondan dolayı bana da bugün sordular Erden Timur'la. Arkadaş oradaki video üzerinden ben adama ne dedim şimdi? Günahtır, ayıptır. Ben bir şey diyemem ki. Bu sadece futbolla ilgili değil, siyasette de böyle, her yerde böyle. Ve bu ülkede koca koca yazarlar yalan tweet'i R T yapıyorlar ve geri R T yapmıyor, almıyorlar. Yalan olduğunu açıklandıktan sonra oradan geri de dönmüyorlar. Çünkü geri dönseler de zaten etkileşimi aldı. Amaçları o. O yüzden bir kez daha geçmiş olsun diyelim. Bu hepimizin başına gelebilecek şey.
Aynen aynen.
Her kulübün de başına gelebilecek bir şey var.
Her türlü bataklık. Mesela ben
Bu devletin de istihbarat birimleri var. Efendim devlet aklı var. Kimin ne olduğunu Türk devleti biliyordur.
böyle bataklığın içindeyiz ki sosyal medya bataklığı. Mesela ben biraz önce dedim ya, biletler bende bitti.
Sen bittin.
Yok şimdi, şimdi bazı böyle ileri zekalı arkadaşlar,
Ben sana söyleyeyim.
Ama sen şimdi Ozan'a bilet verirsen,
Öyle deme ama. Nihal.
ileri yok ileri, ileri zeka yani ileri.
Ha.
sen şimdi Ozan'a bilet var dersen
İleri de yani bir tık sonrasını düşünen insanlardan bahsediyorum.
Tamam.
Orada ileri zekalı arkadaşlar diyorlar ki biletler Serhan Türkiye peş peşe çekiliyor. Kardeşim ben paramla bilet almışım. Arkadaşlarımın locaları var.
o anlamda.
Ben misafirlerimi, benim misafirim gelemez mi? Ya böyle yani böyle ileri zeka arkadaşlar.
Artık biletle kağıt yok böyle poşetle.
Ya bak kızıyorsun, kızıyorsun böyle
Tamam,
Kızma kızma.
yani.
sinirlenmeyin. Şimdi gelen sorularla devam edelim.
Ciddiye alma.
Yok almıyorum, almıyorum zaten.
Hangi bölgelere takviye yapılacak Nelson kalırsa diye bir soru gelmiş Uğur Bey'den.
Evet, Nelson kalırsa hangi bölgeler? Nelson kalırsa e, tabii ki bir e, sol açık sağ açık e, en azından bitmez bitmez Galatasaray'da bitmez.
Galatasaray'da transfer bitmiyor.
Ya o yüzden dört transfer.
Bir de yıldız isimler konuşuluyor.
Çok yıldız ismi var. Galatasaray bütün yıldız isimlerle de konuştu, görüştü. Hatta Alexis Sanchez de bunlardan birisiydi. Hatta hatta anlaşma aşamasına gelmişti.
Ne oldu peki?
Ne oldu? Ee, tabii ki orada Marsilya'nın teklifi daha sıcak bastı. Ee, ve Galatasaray'ın tabii ki Galatasaray'ın bu sene transferde daha hızlı olabilirdi. Yani şöyle söyleyeyim ben sana. Galatasaray bu şekilde devam edip iyi bir sıralarda bitirip ya da şampiyon olursa, önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi, UEFA falan Avrupa olursa bu yıldızlar çarpı beş on. Çünkü sen geçen sene on üçüncü olmuş bir takım. Bu sene Avrupa'sı olmayan bir takıma böyle yıldız transferler yapıyorsan önümüzdeki sene vah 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 kimler gelir kimler geçer öyle bir düşünmek lazım. Ben o açıdan Galatasaray istediği futbolcuyu alabiliyor. Alırken de yıldız futbolcuları da iki tane, üç tane yıldız, iki tane yıldız uçağı, uçağı bindirip buraya getiriyor. Ama seneye ben o iki tane değil dört beş tane yıldız uçağı değişik ülkelere do-, e, götürtürüp oradan buraya getireceğini düşünüyorum.
Arda Turan'ın bu e, yapıda, bu sistemdeki görevi tam olarak ne?
Bu sistemde, bu sistemde orada olmasıyla e, bir görev verilecek ya da görev verildi e, şeklinde algılamamak lazım.
Ne olacak?
Ee, Arda Turan Erden Timur'la da yakın dost. Ee, ve iyi de bağlantıları var. İyi de görüşüyorlar. Sonuçta iki isim de Galatasaraylı ve Galatasaraylılıkta ön planda olan isimlerden bahsediyoruz. Arda Turan herhangi bir e, görev tebliğ edilmedi. Görev de takdim edilmedi. Arda Turan da herhangi bir görev talep etmedi. Sadece orada olması e, işte belki Alexis Sanchez transferinde e, bir rolü olabilir ya da görüşmelerde yardımcı olabilir şeklindeydi ama Mertens transferinde ya da Torreira transferinde Arda Turan'ın herhangi bir dahili olmadı. Ama herhangi bir görevde söz konusu değil Arda Turan'ın şu an.
Peki ne zaman bitecek sorusu var. Transferin son günü mü, gününü mü beklemeliyiz Galatasaray?
Galatasaray sonuna kadar transfer yapacak. Son gününe kadar bekleyecek. Çünkü işte dedik ya, Avrupa'da transfer dönemi bittikten sonra bir haftalık süre var ya, o bir haftalık süreyi sonuna kadar Galatasaray kullanacak. Ve o dört transferin iki transferi de